Hakan Ural 20 yıllık eşi Ezgican Ural'dan boşandı. Boşanma sebebi Sibel Can çıktı. Ezgican gözyaşlarıyla açıkladı. Magazin dünyası yine çok konuşulacak bir ayrılıkla çalkalanıyor. Hakan Ural ve 20 yıllık hayat arkadaşı Ezgican Ural'ın boşandığı haberi gündeme bomba gibi düşmüştü. Ancak asıl şok edici gelişme boşanma sebebinin Sibel Can olduğu iddiası oldu. Ezgican Ural'ın canlı yayında gözyaşları içinde yaptığı açıklama sosyal medyada ve magazin programlarında geniş yankı uyandırdı. 20 yıllık evlilikte şok bitiş. Hakan Ural ve Ezgican Ural çifti yıllardır örnek çift olarak gösteriliyordu. Evliliklerinde zaman zaman krizler yaşasalar da her defasında bu krizleri aşmayı başaran çiftin ani boşanması herkesi şaşkına çevirdi. Boşanma süreci tarafların sessizliğiyle başlamıştı ancak Ezgican Ural'ın gözyaşları içinde yaptığı açıklama perde arkasındaki gerçekleri ortaya çıkardı. Ezgican Ural, "Boşanma nedenim Sibel Can" dedi. Katıldığı bir televizyon programında duygusal anlar yaşayan Ezgican Ural, eşinin kendisinden uzaklaşma sürecini şu sözlerle anlattı. Uzun zamandır aramızda bir soğukluk vardı ama bunun bu kadar derin bir sebebi olacağı hiç düşünmemiştim. Artık saklayamam. Boşanma sebebim Sibel Can. Herkes duysun dedi. Bu açıklama stüdyoda buz gibi bir hava estirdi. Sunucular ve konuklar ne söyleyeceğini bilemezken Ezgican Ural gözyaşlarına boğuldu. Hakan'ın kalbi artık benimle değildi diyerek eşinin kendisinden duygusal olarak uzaklaştığını itiraf etti. Hakan Ural sessizliğini bozdu. Ezgican'ın bu açıklamalarından sonra gözler Hakan Ural'a çevrildi. Ünlü sunucu ve oyuncu sosyal medya hesabından kısa ama çok net bir açıklamada bulundu. Hayat her zaman istediğimiz gibi gitmeyebilir. Kimseyi kırmak istemem. Herkes kendi yoluna. Bu sözler dedikoduları daha da alevlendirdi. Özellikle herkes kendi yoluna ifadesi Sibel Can'la yeniden başlayan bir yakınlık mı var sorularını da beraberinde getirdi. Yakın çevreden bomba iddia. Sibel Can'ı unutamadı. Hakan Ural'a yakın bir arkadaşının yaptığı açıklama ise adeta şok etkisi yarattı. Hakan Sibel'i yıllardır unutamadı. Kalbinde hep bir köşede vardı. Ezgi bunu hep hissetti ama dile getiremedi. Bu açıklama magazin sayfalarına manşet olurken sosyal medya adeta ikiye bölündü. Bazıları gerçek aşk Sibel'di derken bazıları ise 20 yıllık kadına yapılır mı diyerek Ezgican'a destek mesajları yağdırdı. Ezgican, onun kadar güzel olmayabilirim ama ben Hakan'ı gerçekten çok seviyordum dedi. Ezgican Ural canlı yayındaki açıklamalarında kendini Sibel Can'la kıyaslamaktan da geri durmadı. Gözyaşlarıyla şunu söyledi. Evet, belki ben onun kadar güzel, ünlü ya da sahnelerde bir yıldız değilim. Ama ben onunla 20 yıl her acıya, her zorluğa birlikte göğüs gerdim dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.